Evlat nereye?
Kalelilere. Başsağlığı dileyeceğim. Ne de olsa onca hukukumuz var.
Ne yapacaksın? Ciddi ciddi evlerine mi gideceksin?
Evet. Asiye Hanım'a da geçmiş olsun diyeyim diyorum.
Eceli gelen it ne yapar bilirsin değil mi?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
İyi. Öğrenirsin o zaman.
Ben senin gururunda açılmış koca bir boşluğum. Babamın beni o eve zorla getirdiği gün. Eğer sana boyun eğmiş olsaydım, senin o hastalıklı tutkun, takıntın hiç olmayacaktı. Zulmüne rağmen ben boyun eğmedikçe sen delirdin, kudurdun. Neden? Çünkü sen Vedat sayarsın, istediğini alırsın. Ama ben sana istediğini vermedim. Ben sana istediğini vermedikçe senin o hastalıklı tutkun daha da arttı. Bana olan takıntın, kibrini daha da arttırdı. Ben senin o kibrinde koca bir yara oldum. Benim bile kapatamayacağım bir yara. Kimsenin kapatamayacağı bir yara. Koca bir yara. Ben sana boyun eğmedikçe sen zulmünü daha da arttırdın. Ve ben her gün dua ettim. Zulmün artsın ki zevalin çabuk gelsin. Aslında bir konuda haklısın.
Neymiş o? Efendim?
Nereyesin?
Dediğim gibi abi geceyi bekliyorum. Sonra ziyarete gideceğim.
İyi. Seni gebertmezlerse gece otele gel de konuşalım.
Peki abi.
Cebin cinayetini üstlendi. Şimdi de Asiye yengemin kaçırılışını ha.
Ya oğlum, İç sahabını ısırmaz, biliyorsun.
Ben dedim babanıza. Kardeşinin adını koyma dedim. Huyu kaderi ona çeker dedim. Geç onlar birbirlerini vurmadılar. Ama Deli Tahir amcanız yaşattı aynı acıyı bize. Gitti Sakine diye bir kıza aşık oldu senin gibi. Kaçırdı Deli Tahir Sakine'yi. Kızın da belalı bir sevdalısı varmış. Vurdu ikisini, öldürdü.
Fikret.
Babanız oğlan olursa adını Tahir koyacağım dedi. Dedim o ki yapma, etme. Kaderi ona benzemezsin. Adını aldığının kaderini yaşar. Dinlemedi.
Sen de oldun bir deli Tahir şimdi.
Bitti mi ana? Ha? Bitti mi?
Bitse ne olur, bitmese ne olur. Dinlemiyorsun ki.
Dinledim ana. Anladım da ben seni. Hem de çok iyi anladım. Sen beni anlay mısın ana? Ana, bak Nefes benim karım. Ben onu severim. Ömrümün sonuna kadar da Allah izin verirse öyle kalacak. Sonum amcama mı benzer, başka bir şeye mi benzer onu bilemem. O takdir ilahi. Ama benim sözüm bu. Sen bunu kafana sok ana.
Çok korktu Saniye Hanım. Onu mazur gör evladım. Gerçi biz de çok korktuk. Ama geçti işte Allah'ın izniyle.